Tarih kitapları bize antik insanların mağaralara yalnızca korkudan saklandığını söyler. Sığınaktı derler. Depoydu derler. Peki ya size bildiğiniz tarihin eksik olduğunu söylesem? Türkiye'de yerin seksen beş metre altına inen kusursuz havalandırma kanalları, Ekvador'da lazerle kesilmiş gibi pürüzsüz duran devasa salonlar ve Çin'de modern makinelerin bile zorlanacağı milyonlarca tonluk hafriyatın adeta yok olduğu tüneller. Bu yapılar gerçekten birbirinden habersiz miydi? Yoksa bugün bizim unuttuğumuz antik dünyanın kıtalar arası metro ağının sessizce bekleyen durakları mıydı? Kemerlerinizi bağlayın. Bugün yerin altına iniyoruz. ARKHE başlıyor. Önce Kapadokya, Derinkuyu'dayız. Resmi anlatıya göre burası düşmanlardan kaçan insanların oyduğu bir sığınak. Ama mühendislik bu hikayeye itiraz ediyor. Burada yerin on sekiz kat altına inen bir sistemden bahsediyoruz. yirmi bin kişinin aynı anda yaşayabileceği, hayvanlarını besleyebileceği, okul ve kilise kurabileceği bir yer. En kritik nokta ise havalandırma. Yerin en dibindeki odada bile hava akışı o kadar kusursuz hesaplanmış ki, bugün modern madenlerde bile bu verimliliği sağlamak için devasa fanlar kullanıyoruz. Antik insanlar elektrik olmadan, bilgisayar olmadan bu hava akışını nasıl hesapladı? Sadece saklanmak için bu kadar zahmete girilir mi? Yoksa burası kalıcı bir yaşam üssü müydü? Ama hikaye sadece Anadolu'yla sınırlı değil. Lidar taramaları ve uydu görüntüleri dünyanın farklı uçlarında şaşırtıcı benzerlikler gösteriyor. Ekvador'daki Tayos mağaralarına bakın. Doğal bir oluşum deniliyor ama tavanlar ve köşeler sanki dev bir makineyle kesilmişçesine doksan derece dik açılı. Ve Çin'deki longyou mağaraları. Çıkarılan taş miktarı yaklaşık bir milyon metreküp ama ortada tek bir moloz yığını yok. O taşlar nereye gitti? Bir teoriye göre bu noktalar tıpkı bugünkü metro istasyonları gibi küresel bir ulaşım ağının giriş kapılarıydı. Yüzeyde yaşanan felaketlerden, belki de buzul çağından korunmak için küresel bir otoban.
Bugün lidar teknolojisi sayesinde ormanların ve dağların altını soyabiliyoruz ve gördüğümüz şey korkutucu. Keşfedilen tünellerin çoğu bir yerde bitmiyor. Çöküntülerle kapanmış, bilinmeze giden koridorlar var. Jeolog Doktor Robert Schoch ve diğer araştırmacılar, antik dönemde güneşte yaşanan büyük patlamaların, solar flares, insanlığı yerin altına ittiğini düşünüyor. Yani bu tüneller bir kaçış rotası değil, bir hayatta kalma teknolojisiydi. Belki de ilkel dediğimiz o insanlar, yeryüzü cehenneme döndüğünde hayatta kalmayı başarmış yüksek bir medeniyetti. Ve belki de ayaklarımızın altında hala keşfedilmeyi bekleyen, kıtaları birbirine bağlayan o yasak harita duruyor. Biz yüzeyde gökyüzüne bakıp cevap ararken, asıl cevap belki de derinlerde, karanlığın içindedir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu tüneller sadece sığınak mı yoksa antik bir teknoloji mi? Teorilerinizi yorumlara mutlaka yazın. Gelecek videoda tarihin bir başka yasaklı sayfasını açacağız. O zamana kadar merakla kalın.